Merhabalar. Öğrencilerimizin dertli olduğu bir konu var. Sınavlar. Hani bir dokun bin ah işit derler ya, şu an öğrencilerimiz bu durumda. Öncelikle izlediğiniz videonun sağ üst köşesinde uzaktan eğitim, sınavlar, öğrencilerle ilgili görüşlerimi paylaştığım bir video var. Bunu mutlaka izlemenizi istiyorum. Videonun başında bunu neden peşin peşin söyledim? Bu süreçte özellikle de son bir aydır kanalımıza o kadar çok soru geliyor ki bu konuyla ilgili. Genellikle de hocam sınavlar sizce ertelenir mi, iptal olur mu, olmaz mı? Görüşümüzü paylaşıyoruz. Öğrencilerimiz şunu diyor, arkasında dayanamıyorlar. Hocam bana ya evet deyin ya hayır deyin. Sizce evet mi hayır mı, ertelenir mi ertelenmez mi? Görüşümüzü biz de söylüyoruz. Birçok öğrencimizden şu konuda geri dönüt aldık. Hocam sizi takibi bırakıyorum. Neden? Çünkü ben biraz önce bir YouTube kanalında izledim. Sınavlar kesin ertelenecek, kesin iptal edilecekmiş. Hocam siz benim hayallerimi yıktınız diyor. Öncelikle şunu belirtelim. Zor bir süreçten geçiyorsunuz. Bana bu tür serzenişte bulunan öğrencilere hak veriyorum. Neden? Zor bir süreç. Mantıklı, doğru, geleceğe dönük düşünemeyebilirsiniz. Bu konuda sizi anlayabiliyorum. Bu durumda herkes zorluk çekiyor, herkes zor bir süreçten geçiyor ama öğrenci olarak ben burada en çok da size hak veriyorum. Ancak Bilişim Akademisi olarak, eğitimci olarak bizlerin öğrencilere duymak istediği şeyleri söylemekten ziyade gelecekte neler olabilir? Gelecekte bizleri neler bekliyor? Daha doğru olanı söylemek en önemli görevimiz. Yani öğrencinin bakamadığı bir perspektiften olaylara bakarak farklı bir bakış açısı geliştirmek bizim en önemli görevimiz. Öncelikle gelin bu konuyu bir enine boyuna kısaca konuşalım. Ne olursa ne olur. Biliyorsunuz 4 Ocak'la 22 Ocak arasında bu sınavlarınız yapılacaktı. Ve sizin tepkileriniz üzerine bu sınav ikinci döneme ertelendi. Ancak bu süreçte sizin çok güzel bir kazanımınız oldu ve bunu da siz başardınız yine. Dediniz ki biz 1 Kasım'a kadar olan, 15 Kasım'a kadar olan yerden sınav olmak istiyoruz. Haksızlık olmasın. Ve Milli Eğitim Bakanı çok güzel bir kararla bu sınavların 1 Kasım'a kadar yapılacağını duydu. Çok güzel bir avantajı cebinize koydunuz. 1,5 aylık bir dönemden sınav olacaksınız. Bir de bunun ikinci dönemi var. İlk dönemden kalan sınavlarınız bu şekilde. Bir de ikinci dönemle ilgili sınavlar var. Kanalımızı takip edenler bilir. Biz geleceğe dönük okullarla ilgili de çok güzel size paylaşımlar yapıyoruz. Köy okulları açıldı. 1 Mart'ta ilkokullar açılıyor. Meslek liseleri açılıyor. Tam zamanlı. Güzel sanatlar liseleri, spor liseleri, çok programlı Anadolu liseleri açılıyor. 8'ler açılıyor, 12'ler açılıyor. Hatta birçok ilde 5, 6, 7, 9, 10, 11 gibi ara sınıflar da açılacak.
Diyelim 1 Mart'ta açılmadı, 15 Mart'ta açılacak, 20 Mart'ta açılacak, belki de 1 Nisan'da açılacak, belki de 15 Nisan'da açılacak. Yani ikinci dönemde okulların tam zamanlı yüz yüze eğitime geçme ihtimali yüksek. Bu durumda ikinci dönemde de sınav olacaksınız ve bu sınavlarınız tüm konulardan çıkacak. İlk dönemin başından itibaren öğretmenleriniz bu sınavlarda size soru sorabilecek. Ağırlık ikinci dönem olsa da birinci dönemden de sorularla karşılaşacaksınız. Şimdi bu anda, bu durumda sizin için bu birinci dönem telafi sınavları aslında bir fırsat. Önünüzde süreç var. 1 Mart'la 19 Mart arasında bu sınavlara olacaksınız. Şu anda açıklanan o. Biz bunu daha önce de size olabilirsiniz, iptal edilmez demiştik. Neye göre demiştik? Milli Eğitim Bakanımızın açıklamasına göre. Siz diyorsunuz hocam ilkokullar, ortaokullar ertelendi de bizimki can değil mi diyorsunuz. Ben size hak veriyorum diyorum bakın. Mart ayında virüs olursa ne olacak diyorsunuz. Evet, bu konularda sizi anlayabiliyorum. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı şöyle söylüyor. İlkokul ve ortaokulda not önemli değil ama liselerde biz bunu iptal etmeyeceğiz. Muhakkak yapmamız gerekir. Onların geleceği açısından diyorlar. Şimdi durum böyleyken sizin önünüzde 1,5 aylık dönemde yapacağınız bir sınav var. Yani 1,5 aylık konulardan sorumlu olacaksınız. Ve yüksek not alma ihtimaliniz çok yüksek. Buna da inanıyorum, alabilirsiniz. Çünkü kısa çalışmayla kısacık konulardan sınav olacaksınız. Bakın ikinci dönemde önümüzü göremiyoruz diyoruz. Bu sınavlar olabilir. Diyelim ki iptal oldu. İkinci dönem sınavları olmadı. Salgın buna izin vermedi. Milli Eğitim Bakanlığı bir karar verdi. Birinci dönem sınavları geçerli olacak sadece dedi. Bu dönemde çok yüksek notlarla yıl sonu puanınız hesaplanma ihtimali var. İkinci dönem sınavları oldu diyelim. İkinci dönem sınavları sizi birinci dönemki sınavlardan daha çok zorlayacak. Ve bu durumda da şöyle diyeceksiniz. Ya iyi ki ilk dönem sınavlarımız olmuşuz. Allah'tan onlar yüksek, onun sayesinde ortalamamız yükseliyor diyeceksiniz. Benim bu süreçte şöyle bir korkum var. Tamam çocuklar, gençler, bu ilk dönemki telafi sınavlarını iptal ediyoruz. İkinci dönem yüz yüze eğitime başlayacağız ve bu dönem sizin sınavlarınızı yapacağız. Ya da sadece ikinci dönem notlarınızı göz önüne alacağız denirse bu sefer sizin elinizden çok önemli bir fırsat, kısa konulardan, az konulardan sınav olacağınız bir fırsat kaçmış olacak. Ben görüyorum, bir de anket başlattık kanalımızda. Bu konuda öğrenciler de 3'e bölünmüş durumda. Bir kısmı telafi sınavları olmasın diyor. Bir kısmı ertelensin diyor. Bu facia olur sizin için. Bu yapacağınız ilk dönem telafi sınavları ertelenirse bu facia olur. Hem ikinci dönem sınavlarını hem de telafi sınavlarını ard arda girmek zorunda kalırsınız bir hafta 10 gün aralığıyla. Bir de öğrencilerimiz diyor ki tüm sınavlar iptal olsun diyor. Bu konuda şimdiden bir şey söylemek zor. Tekrar edelim. İkinci dönemle ilgili kesin bir konuda kesin bir karara varmak çok zor. Çünkü birçok kademede okulların açıldığı bir döneme şahit olacağız 1 Mart itibariyle.
Bu nedenle sevgili gençler, sevgili öğrenciler, şu anda yapabileceğimiz en makul şey şu. Birinci dönem telafi sınavlarımıza bir girelim. Şuradan güzel bir notları alıp bunları cebimize koyalım. Ondan sonrası Allah kerim. Ondan sonra bakalım salgının durumuna göre ne olacak, ne bitecek. Biz sizi en doğru şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bir de size çok önemli bir tavsiye vermek istiyorum. Duymak istediklerinizi söyleyenlere değil, gerçekleri söyleyenlere daha fazla itibar edin. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.